Asya. Asya kapıyı açar mısın? Kırdırma bana bu kapıyı. Asya.
Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum Adnan.
Asya. Lütfen açar mısın? Rica ediyorum.
Mert! Mert! Oğlum! Mert oğlum! Mert! Kurban olayım yavrum. Mert aç gözlerini kurban olayım. Ses ver Mert. Mert annem ne olur. Mert, Mert kurban olayım geldi annen geldi. Yardım edin! Ne olur! Sesimi duyan yok mu? Mert! Mert! Mert anneni bırakma Mert! Hayır! Hayır annem ne olur.
Mert!
Asya. Asya kızım aç kapıyı bir tanem. Aç güzel kızım benim. İyi misin? Hadi anneciğim aç kapıyı da bir bakayım sana hadi. Asya.
Nihayet açabildin kapıyı.
İyi misin kızım ha? Ne oldu anneciğim? Rüya mı gördün sen? Kabus mu gördün? Ne oldu? Ne korkuttu seni böyle bir tane? Dur. Al. Al bir tane. İç kızım şu suyu. Gel. Gel yavrum. Gel otur. Ne oldu? Hadi bir tanem. Anlat bana. Ne oldu ha? Ne gördün? Ne korkuttu seni bu kadar?
Mert'in öldüğünü gördüm anne.
Tamam. Tamam kızım, geçti. Geçti bir tanem. Rüyaydı hepsi sadece.
Anne, benim onu görmem lazım. İyi olup olmadığını bilmem lazım. Bak ben duramam, böyle oturamam.
Asya. Olacak şey mi kızım bu? Yakışık alır mı hiç evli barklı kadın? Sen artık öyle aklına eseni yapamazsın. Geçti gitti Mert. Unut şu Mert artık. Unut yavrum.
Anne, İzin ver son bir kez göreyim. İyi olduğunu bileyim, bana yeter. Ne olur.
Asya, yeter dedim sana. Yeter. Bunun sonu başı olmaz. Sen bir yola çıktın. O yolun sorumluluklarını da kabul ettin. Gel kızım, tamam.
Zerrin.
Yaşar abi nerede ya? Aa neredeydi Yaşar abi? Mert'imi içeri aldılar. Beni koymadılar yanına.
Zerrin teyze. Bak yapma böyle.
Mert bunu da atlatacak Zerrin teyzeciğim. Sil gözünün yaşını hadi.
Mert'im ayaklanmadan benim gözümün <laughs> yaşı kurumaz yavrum.
Ne olmuş? Nasıl olmuş Zerrin? Anlat hele.
Oğlum gitme. Anacığını yalnız bırakma diyecektim. Bir baktım. Arabanın altında boylu boyunca uzanıyor yavrum. Araba üstünde. Çektim çıkaramadım, gücüm yetmedi, yetmedi Yaşar abi. Kaldıramadım evlat. Ah oğlum. Ambulansı çağırdım, geldiler çıkardılar.
Ne diyor doktorlar Zerrin teyze?
Kimseler bir şey demiyor. Bilmiyorum Mert'im ne halde hiç bilmiyorum. Allah'ım kurban olur anne.
Bak Selma haklı Zerrin teyze, tamam. Mert bunu da atlatacak. Üstesinden gelecek. Mert iyileşecek, söz veriyorum sana.
İnşallah çocuğum inşallah.
Mert Kara'nın ailesi siz misiniz?
Oğlum, oğlum o benim.
Hastamız uyuyor. Ağrı kesici verdik. Bacakları uzun süre ağır yük altında kaldığı için tahribat olmuş. Kangren riski için testler yapıldı. Testlerin sonucunu bekliyoruz. Şu an için hastamızın durumu stabil.
Ne yani oğlum sakat mı kalacak doktor?
Bunun için şu anda çok erken. Biraz süre vermeniz gerekiyor bize. Her şeye hazırlıklı olmanız lazım. Müsaadenizle diğer hastalarımla ilgilenmem gerekiyor. Geçmiş olsun.
Ah çocuğum. Ah.
Ah bahtı kara.
Zerrin, ya hemen koyverme kendini. Duydun doktoru işte bak daha ortada bir şey yok.
Mahir, öğrenebildin mi o herif neredeymiş?
Öğrendim Adnan Bey. Mert hastanede.
Ne işi varmış orada?
Tamir ettiği arabanın altında kalmış Mert. Durum pek iyi değil gibi. Şu Yaşar denilen adam, annesi falan da hastanede. Hepsi ağlaşıp duruyor.
Sen oradan ayrılma. Durumu bana bildir. Asya bunu duyarsa onu burada tutamayız. Bir dakika bakar mısınız? O serseri bir kaza geçirmiş. Aslında iyi de olmuş. Asya'nın bunu duymaması lazım. O yüzden dışarıya çıkmasına, birileriyle görüşmesine izin vermeyin. Özellikle de şu boncuklu kız, neydi adı?
Şenay.
Heh, onunla görüşmesin. Anladınız beni değil mi?
Durumu nasıl peki Mert?
Bilmem. Hastanedeymiş işte.
Canım. Ee, şey, yarın balayına gideceksiniz ya. Adnan Bey hazırlansın dedi.
Tamam anne. O ne isterse öyle olacak zaten. Nereye isterse oraya gideceğim ben. Şenay abla böyle yapmazdı. Mutlaka bakardı telefonuna. Kesin bir şey oldu Mert'e. Benim MERT'İ görmem lazım.